Mistik Yol'dan herkese merhaba. Bugün size bir soru sormak istiyorum. Kendinizi iyi hissettiğinizde ve bu bir süreç içerdiğinde, 2-3 gün boyunca iyi hissettiğinizde hemen ardından canınızı sıkacak olaylar yaşadınız mı? Yani bu iyilik sürecini baltalayacak veya titreşiminizi düşürecek olaylarla karşılaştınız mı? Ben şimdi bunun cevabının evet olduğunu biliyorum ve bunun spiritüel anlamda neden kaynaklandığını değişik bir bakış açısıyla sizlere sunmak istiyorum. Aslında bazı parazit varlıklar var ve bunlar bizim aura alanımıza yapışık durmak isterler ve bu varlıklar negatif enerjiden besleniyorlar. Evet, bu varlıkların beslenme şekli bu. Yani nasıl biz yemek yiyip bedenlerimizi besliyorsak onlar da sizden çıkan negatif enerjiyle besleniyorlar. Ve bunlar bu enerjinin kesilmesinden hiç ama hiç hoşlanmıyorlar. Sizden çıkan özellikle öfke, özellikle yargılayıcı düşüncelerden kaynaklı negatif hisler, özellikle korku, korku çok ciddi bir besin ve suçluluk duygusu. Bu duygular bu varlıkları, bu parazit varlıklara ciddi anlamda besin sağlıyor. Dolayısıyla bunlar bu besin kaynaklarından vazgeçmek istemedikleri için hayatlarınıza sürekli bazı olaylar çıkartabiliyorlar. Hiçbir şey olmasa sosyal medya yeterli zaten. Güncel olaylar oldukça negatif ve korku pompalayıcı farkındaysanız ve bu varlıklar bu korkudan ciddi beslendikleri için güç kaynaklarını, ana güç kaynaklarını medyayı da ciddi anlamda kullanıyorlar. Bu varlıklardan kurtulmanın en güzel yöntemini söylemek istiyorum. Titreşiminizi yüksek tutmak, enerjinizi yüksek tutmak. Ne olursa olsun moraliniz bozulsa bile hızlı bir şekilde toparlanıp pozitif duygulara geri dönebilmek. İşte bu durum bu varlıklar için çok olumsuz. Onları beslememiş oluyoruz, onları kendimizden uzak tutmuş oluyoruz. Ve bunu yaptıkça, sürekli yaptıkça artık enerji sistemimiz onlardan temizlenmeye başlıyor. Bir de yaşadığımız ortamlara dikkat edelim. Yaşadığımız ortamlara da parazit varlıklar dadanabilir. Oraya ciddi anlamda tutunabilirler. Yaşadığımız yerleri sade ve temiz tutmaya dikkat edelim. Sadelik ve temizlik bu varlıkların negatif enerjiden o mekanda beslenmelerine engel oluyor. Bunlara dikkat edersek bu parazit varlıklardan temizlenebiliriz, arınabiliriz. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.